Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Tanışalım videosu çekelim istediniz. Çünkü ben şunu unutmuştum ki özür dileyerek söylüyorum. Berrak Kelemençe kanalından gelen şu on yedi binlik takipçim e, bana hiçbir şey sormazdı. Çünkü ben orada aile hayatımda paylaşırdım. Vlog da yapardım. Ama Bana Anlat kanalına sonradan gelenler ve Berrak Kelemençe kanalı ile ilgili hiçbir şey bilmeyenler, e, malumunuz o kanaldaki bütün videolar da silindiği için şöyle hiçbir şey bilmiyorum, e, kimi seyrediyorum demekte çok haklılar. Ben de valla nereden başlayacağımı ve nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Herhalde spontane gelişecek. En çok neler soruluyor aslında onları ben not aldım. En çok neler soruluyor? E, kimim aslında o soruluyor. Kimsin derken e, tabii imalar da oluyor aralarda ama kimsin derken en çok neyi öğrenmek istiyorlar? Herhalde yaşımı, başımı, nerede yaşadığımı falan diye düşünerekten saf ve masum duygularımla cevap veriyorum buna. yirmi beş sıfır dokuz, yanlış söylermişim doğum tarihimi. yirmi beş sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen beş Bandırma doğumluyum. Babam Antakyalı. Antalya'da yaşıyorum. İş için geldik. Eşimin işi için geldik. Aynı zamanda kendimin de e, fayda sağladığı bir olaylar zincirin içerisindeyken çok şükür olsun ki e, yaklaşık herhalde üçüncü senemiz olacak. üç senedir buradayız. Sahil şeridindeyiz daha doğrusu. E, sahil şeridinde en yakın köye taşınıp, tatil köyüne taşınıp oturuyoruz. E, inanılmaz bir huzur verdi aslında buraya taşınmak bana. Şöyle ki evet Antalya büyük şehir ama biz Antalya'da değiliz. Biz daha böyle e, kasaba, sahil kasabasında yer alıyoruz. Çünkü eşimin işi gereği sahilde olmamız gerekiyor. Denize çok yakın olmamız gerekiyor. E, aynı zamanda ormana çok yakın olmamız gerekiyor. Aynı zamanda e, buralardan işimizi yürütürken eşimin uçağa binip tekrar yurt dışına gidebilmesi için çok da yakın mesafede olması gerekiyor. İşte burası tam olarak Antalya. E, yaklaşık iki saatte de havaalanına gidip uçağa binip işini halledip geri gelebiliyor. Şöyle ki herhalde neden oradasınız, niye Antalya'dasınız, niye Antalya'da yaşıyorsunuz soruların cevabını vermişimdir diye düşünüyorum. Ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz sorusuna çok uzun süre cevap vermeye çalıştım. Fakat e, asla ve asla önü kesilmeden bu sorular sorulmaya devam ediyor. Ee, öbür evdeki imkanlarımız olmadığı için, ev çok küçük olduğu için ofisi dışarı kurmuştuk. Ama bu evde e, bir oda fazlaya çıktığımız için artık burada ofiste, e, Engin masası orada, benimkisi burada, işlerimizi buradan yürüteceğiz. Evden çalışacağız çünkü e, şimdi pek mümkün değil ama ilerleyen zamanlarda herhalde siparişleri de olacaktır. Engin aynı zamanda araştırmacı yazar ve kendisinin hem Türkiye'de hem de yurt dışında bir YouTube hesabı var. Amazon'da kitap satışları var. E, YouTube hesabında, yurt dışındaki YouTube hesabında sponsorluklardan gelen ürünleri e, Türkiye'de satıyordu. Bu korona belası çıkmadan önce. Şimdi e, herkes gibi biz de bir beklemedeyiz. İşimiz bu, gücümüz bu. Avukat değilim, öğretmen değilim, ee, işte Herhangi bir meslek grubundan değilim, bankacı değilim. Bunların hiçbirisi değilsen işsizsin derse, derseniz hiçbir iş yapmıyorum, işsizim o halde. Çünkü buna çok fazla cevap veriyorum. Hala ne iş yapıyorsun diyorlar. Onun için bu tanışalım videosunu ne iş yapıyorsunuz diyenlere linkini kopyalayıp atarım. Herhalde açıklayıcı olmuştur diye düşünüyorum. Sonra en çok sorulan bir soru daha. Çocuğun kaç yaşında, çocuğun var mı? Evet, çocuğum iki bin on iki doğumlu bir çocuğum var. Ee, kız çocuğum var. Videolarda neden göremiyoruz? Şimdi buradaki Bana Anlat kanalındaki platformda Öykü'nün hiçbir yeri yok. Yani eskiden Berrak Kelemençe Vlog'da dağ bayır gezerken onun da elinde sepetiyle karadut toplarken görebiliyordunuz. Ama şimdi ben burada e, gündemi paylaşırken, gündemden bahsederken Öykü'nün yani nasıl bir e, videoda yeri ve içeriğe, konsepte uygunluğu söz konusu olabilir? E, lütfen bazen bazı soruları sorarken en azından sormadan, yazmadan, o değerli parmaklarınızı klavyede eskitmeden önce şöyle bir düşünmenizi tavsiye ederim. Tanışalım, tanışalım. Saçının rengi, saçının rengi, saçının rengi. Saçımın rengini söylemiyorum çünkü e, özellikle kuaföre gidip düzelttiremeyeceğiniz için, şimdi anlatacağım da öyle videoların altına sorduğunuz zaman hemen öyle yazamıyorum. Yazdım birkaç kişiye de pişman oldum. E, kuaföre gidip düzeltemeyeceğiniz için, karantinada olduğumuz için, e, sokağa çıkma yasağı olduğunuz için, herhangi sizi üzecek herhangi bir sonuçla karşılaşmamanız için direkt numarayı söylemedim. Ama şimdi buradan tane tane anlatacağım. Ee, olur olmaz artık bundan sonrası günah sizin boynunuza. Şimdi o saç renginiz her ne ise, çok siyah, koyu, koyu kahve, kızıldan döndüm. Bunların hepsi için siz de biliyorsunuz ki önce saçınızı sıfırlamanız, açmanız gerek. Ee, eğer açmazsanız bu renge asla ulaşamazsınız. Kafamda çıldırmış gibi beyaz var. Nedenini bilmediğim şekilde çıkmaya başladılar. Yaşlanmış olamam diye düşünüyorum. <laughs> Ya sudan ya havadan diye düşünüyorum. Ee, çok fazla beyaz var. Bu yüzden ben sürünce çok açık renk oluyor. Zaten uçları da sarıydı. E, tam tutuyor yani sürdüğüm andan itibaren ucundan e, dibine kadar aynı renk oluyor. Hangi boya? Şuralara bir yerlere gene iliştireyim. Görün. sekiz otuz iki işte altınlı ballı kumral mı öyle bir şey. Ondan önce çok merak edenler, bu açık olan bir koyusunu merak edenler, diğer videolardakini görüp de merak edenler. Onda da e, altı numara vardı, yedi numara vardı, dokuz bir vardı ama hepsinin açıcısı e, en yüksek olan, en yükseğin bir ortası olan dokuz volümlüktü. Ne anlatıyor bu kadın, ben hayatımda hiç evde saç boyamadım diyorsanız sakın ola ki siz buraları ciddiye alıp evde uygulamaya kalkmayın.
Devamlı ben boyuyorum Berrak, tarif ettiğin şeyleri biliyorum, yaparım, elimin ölçüsü ayarı iyidir diyorsanız dikkatlice dinleyin. Şimdi bunun bir tık koyusunu istiyorsanız altı numara yedi numarayı e, dokuzluk suyla karıştırıp içine de şöyle şu kadar şu kadar bir dokuz bir koyarsanız hafif küllü o yeşilimtırak görüntüye ulaşırsınız. Şimdi ben bunu saçımı e, iyice açıldığına emin olduktan, saçlarım uçları sarıya döndükten, dipleri de beyaza döndükten sonra sekiz otuz iki ile iki kutu boya çıkıyor kutunun içinden. Şöyle şuralara bir yerlere koyacağım. İnanılmaz da ucuz bir boyadır. Hiç de kurutmadım. Ee, onunla bir kere boyadım güzelce. Sonra bir kez daha, be, tekrar söylüyorum, diplerim çok beyaz olduğu için bir kez daha diplerini boyadım, streçledim. Çok açıldı. Bu kadar açılacağını ben de tahmin etmiyordum. Çünkü saçım gerçekten alt rengi çok açık olduğu için ee, çok açık bir ton çıktı. Üstteki koyu boyayı bile attı, sıyırdı. E, bu yüzden herhalde hoşunuza gitti. Benim de hoşuma gitti açıkçası. Ama ben sarıya dönmeye çalışıyorum. E, dışarı çıkamıyorum, kuaföre gidemiyorum. Bu yüzden evdeyiz, işte idareten hallediyoruz. Beğenmişseniz de ne ala. Boyamak isterseniz de dediğim gibi o saçı önce sıfırlayın, açın. Ondan sonra şu şuralara koyduğum dediğim boyayı e, karışımı sürersiniz kafanıza. Bunun bir tık koyusu içinde altıyı, yediyi ve küçücük dokuz biri e, dokuz volümlük, o kaç oluyor? otuz volümlük oluyor galiba. yüzde dokuzluk e, suyla karıştırıp herhalde yaparsınız diye düşünüyorum. Gerçekten hiç ilgim alakam yok bu konularla. Ne anlatıyorsun diyorsan sakın sakın sen bu işe bulaşma. Hiç girme o işlere yani. Çünkü başına dert alırsın. Hele gür kafan bir varsa, gür bir saçın varsa eyvah eyvah işin içinden çıkamazsın yani. Sonra sorduğunuz rujunun rengi, hiç öyle ruj muj alan bir insan değilim. Şöyle küçük bir çantanın içinde üç beş parça bir şeyim var. Onlar da çok e, önceden bana Berrak Kelemençe hesabından gelen sponsorlar Gabrini'ydi. E, söyleyeyim. Bir kutu göndermişlerdi bana. Anlat koy, e, paylaş diye. Paylaştık, anlattık, koyduk. Ben bunu bir sürdüm, bayıldım. Hiç bırakmak istemedim. Kalem gibi rujlar bunlar. Onları da şöyle bir yerlere koyarım. Çok da uygun olması lazım fiyatları. Onların bendeki serileriyle, numaralarıyla gittim. Aynılarını, biraz kabı değişmişti ama buldum, aldım. Gene aynı makyaj çantama koydum. Ee, onlarla makyajımı yapıyorum. Öyle aman aman e, pahalı, çok marka bir şeyler değiller. Fakat iyi iş görürler. Yara bere yapmazlar. E, kalitesinden de valla bilmiyorum kaç sene oldu.
Berrak Kelemençe iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, yani iki iki buçuk yıldır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Tavsiye eder miyim? Etmem. Çünkü benim cildim başka, senin cildin başka. Benim makyajla gezdiğim, geçirdiğim süre belki başka, seninkisi başka diyeceğim ama en uzun makyajlı süreyi ben geçiriyorumdur herhalde. Ee, çok erken saatlerde yapıp, e, işlerim hallolup eve gidip artık pijamamı giyip yüzümü yıkayana kadar çok uzun bir süre geçiyor, suratımda kalıyor. Ama ben dediğim gibi yüzümü güneşte, ki Antalya'nın güneşinde şapkayla, güneş gözlüğüyle, ki güneş gözlüklerim çok büyük, onlarla korumaya, muhafaza etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi herkesin cildi, saçı, teni başka. Önermem, e, öneri amaçlı söylemiyorum, bilgi amaçlı söylüyorum. Paylaş, paylaş, paylaş dediğin için söylüyorum. Gizli saklı değil. Sanki ben de böyle paylaşmayınca bir utanıyorum. Ay diyorum sanki saklıyormuşum gibi oluyor. E, ama ondan değil. Önerince de tedirgin oluyorum. Şimdi dudağında uçuk çıksa benden bilecek. E, sonra neydi başka çok söylenen? Dudakların dolgu mu? Değil. E, küçüklük bebeklik fotoğraflarımdan beridir. E, böyle dudaklarımda dolgu yok. Hiçbir yerimde estetik yok. Alnımın ortasında ve şuralarda ciddi kırışıklıklarım var. Bak şöyle yapınca ortaya çıkıyor. Onları da doldurtturmak için gün aldım. Vallahi Allah reva görmedi. Karantina muhabbetine bütün güzellik merkezleri kapandı. O da öylece kaldı. Ee, bilmiyorum açılırlar mı tekrardan? Açılırlarsa gider miyim? Çünkü ben o tarafta almıştım günü. Ee, biz geldik bu tarafa. Ben Finike'deyim. Orası kaldı Manavgat'ta. Sırf dolgu için kalkıp oraya gider miyim? Hiç, hiç düşünmedim. Yani bilemiyorum. Ödedim de. <laughs> Parasını da ödedim ama ne olur ne biter gerçekten bilmiyorum. Ama öyle sizin çok ay Berrak'ta ne olmuş değişmiş diyeceğiniz bir şey değil. Şöyle şuraya bir dolgu, bir de şu iki üstte botoks yapılacaktı. E, kampanya vardı. İşte önceden öde uygun olsun hikayesiyle girdim. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunu da zaman gösterecek. İnşallah bu kötü günler geçer de e, gider yaptırırız. Hevesim de kursağımda kaldı açıkçası. Çünkü bayağıdır e, niyetleniyordum. Hem cesaret edemiyordum. Hem buna ayıracak bütçem yoktu. E, hem cesaret etmeye kalktım. Hem buna ayıracak bütçem vardı. Kapandı. Demek kısmet değilmiş. Dişlerimi yaptırmaya kalktım. Arka dişlerimin hepsini söktürttürdüm. Bu yüzden arada bir e, Murat Övünç gibi konuşuyor olabilirim. Ben de farkındayım. Kayıyor yani böyle. E, Arkada dişlerim yok. Dişlerime implant yaptıracaktım. O da kaldı. Yani cesaret edemeyip bu yaşıma kadar neyi kalkıştıysam hepsi bu korona belası yüzünden yarım kaldı. Olur olmaz bilmiyorum. Zaman neyi getirir, neyi gösterir onu da bilmiyorum ama herhalde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Benimle ilgili başka neleri merak ediyor olabilirsiniz? Ee, sorarsınız. En çok neyi sorarsınız? Şöyle bir bakayım mı Instagram D M'den? Herhalde e, nasıl başladım falan diyenler var. Bu işe nasıl başladım diyenler var. Şöyle başladım. Yine, yine Berrak Kelemençe kanalında bir gün Ecrin Bebek vardı. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Ecrin Bebek'le ilgili e, olayı Engin'e anlatıyordum. Bak dedim böyle olmuş, şöyle olmuş. Sonra da dedim işte bunun amcasıymış ama aslında amcası değilmiş, öz amcası değilmiş. Şöyle anlatırken Engin dedi ki bana anlatma dedi. Yani aç e, kameraya anlat dedi. Yani belki de, de oradan bir tepki alırsın. Yani bir şeyler paylaşırlar, bilgi paylaşırlar. Hem çocuk hala kayıptı o zamanlar. İşte orada anlatmaya başladım gün gün yaşadıklarımı. Hatta o zaman e, işten eve, evden işe giderken arabada falan çekiyordum. Arabada seyrediyordum Müge Anlı'yı. Öyle anlatırken anlatırken birdenbire oradaki kanal kitlesi hızlıca büyüdü. E, sonra işte başına bir işler geldi. O da olabilirmiş ya. Hayatta her şey mümkün. E, başına bir işler geldi. Ben Bana Anlat kanalına geçtim. Bana Anlat kanalındaysa e, genel olarak bütün gündemi takiben e, yorumumu yaptım. Sizler gibi evde nasıl oturup siz de e, kahvaltı sofranızda bir şeyler mırıldanıyorsanız yanınızdakine, ben de onun gibi bir şeyler mırıldanmaya başladım. Ama benimki çok daha keyifliydi. E, şöyle düşünün, e, hem beni dinleyen, beni e, sözümü, lafımı önemseyen arkadaşlarım oldu. Hem de şahane fikirler ve teorilerle bana cevap veren arkadaşlarım oldu. O kadar şanslıyım ki bu konuda gerçekten memleket değiştirdiğim için böyle ciddi bir arkadaş çevrem buralarda yok. Ee, görüştüğüm, WhatsApp'tan iletişimde olduğum eski arkadaşlarım var ama onlar da e, yani gerçekten eskisi kadar e, yakın olamadığımız için, yani sizinle hiçbir zaman birebir sohbette aynı masada oturmadığımız için biz bunun eksikliğini ve yokluğunu hissetmiyoruz. Ama onlarla bu olamadığı için artık e, işte o tadı bulamamak, ama sizde ve sizinle paylaştıklarımda ve birçok şeyi size sormamla ilgili buradaki bütün yalnızlığımı aldınız. Gerçekten artık kendimi yalnız hissetmiyorum. Şöyle ki şimdi Geçen gün e, bir videonun herhalde bilmiyorum başında sonunda bir şey paylaşmıştım. Bana aynı anda belki beş altı tane takipçim Instagram D M'den bunu bana mı dedin dedi. <laughs> Sanki bunu bana dedin dedi. Sanki onu aslında evet hepinize dedim, sana dedim, sana da dedim. Ee, yani bu duyguyu hissediyor olmanız, sana dedim duygusunu hissediyor olmanız çok hoşuma gitti. Ee, tek tek evet şahsınıza söylediğim güzel şeyler oluyor. Hissediyorum. Dediğim gibi profil fotoğraflarının şu kameranın etrafında döndüğünü görüyorum. Ee, bu yüzden bu rahatlık geliyor. Yoksa öyle çok rahat da bir insan değilim yani. Ee, pek dışarıda konuşkan da değilim. Ben evde anneme konuşan bir insan. Böyle annemin kafasını şişirene kadar anlatan bir insandım. Yani öf dediği zamanlar da olurdu. Ama şimdi uzağız tabii, bütün videolarımı açıp dinliyordur. Ee, ama arkadaş çevremde de yani anlatmayı, taklit yapmayı, mutlu olmayı çok seven bir insandım. Ama bütün çevremden kopup başka bir şehre yerleşmek fikri yalnızlığıma bir çare olduğunuz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Umarım kendimi anlata tanıtabilmişimdir. İnsanın zaten en büyük herhalde hayattaki amacı kendini tanımaktır. İşte ben de kendimi tanımaya çıktığım yolculukta sizinle geçirdiğim zamana bayılıyorum. Hep, hep beraber olalım istiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Tanımayanlar, bilmeyenler, öğrenmek isteyenler varsa herhalde bu videoya bir tıklarlar ve bir bakarlar nedir ne değildir diye. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir kendimi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.